Yeni bir Beyza Hanımlı Free Fire videosundan selamlar.
A new dawn of civilization shall come after this endless night. A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün hep birlikte takipçim hassasiyet ayarı verdi dediğim videoda farklı ayarları yazmanızı istemiştim.
A new dawn is night.
Yorumlardan böyle en karman çorman, bana göre karman çorman olan ayarı bir arkadaşımız yazmış. Ayar bu şekilde. Hemen gösteriyorum. Genel 136, kırmızı nokta 110, 97, 90, 96, 88. Böyle her şey çok dengesiz. Bu dengesiz ayarda iyi kafalar gidiyormuş. Deagle falan efsane kafa gidiyormuş. Bugün bu ayarı deneyeceğiz.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Umarım keyif aldığınız harika bir video sizleri bekliyordur. Kanala abone olmayı, aşağı yorum bırakmayı, ayrıca videoyu beğenmeyi unutmazsanız ben çok mutlu olurum. Bunların hepsini yaparsanız da <clears throat> bana güzel etkileşimler vermiş olursunuz efendim.
A new dawn of civilization shall come after this.
Evet, bu şekilde. Bir de videomuza devam etmeden hemen önce Free Fire'da uygun fiyatlı elmas yüklemek isteyenlerin adresi hesap.com.tr, artık biliyorsunuz ki. Free Fire üzerinden 125 elmastan 2750 elmasa kadar istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak hesap.com.tr'den yüklemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü hem fiyatlar çok çok uygun, hem site güvenilir, hem de kolaylıkla istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak elmaslarınızı yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca Free Fire ve birçok PC mobil oyunlarında da hesap.com.tr'de çekilişler düzenleniyor. Bu çekilişlere de çekilişler kısmından göz atabilirsiniz, katılabilirsiniz, sizler de kazanabilirsiniz. Sitemizin kayıt linkini açıklamaya bırakıyorum. Hesap.com.tr'ye kayıt olmak için açıklamadaki linke bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen ayarımızı ekip çarpışması dereceli maçında deneyelim. Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Belki bu diğerinden daha iyi olacak. Bu arada ben ondan sonra ayarları bir videoda 200'e çekmiştim galiba. Sonra işte geri bunu aldım arkadaşlar. Yine sizlerin de hoşuna giden ayarlar varsa yorumlara yazın.
A new dawn of civilization shall come after this
G18 alıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel ayardır. Bu da yabancı herhalde, sesi kapıyorum. Yanımızda kim var? Medo... Ne bu? Bunlar ne? Karşıda Türk var. Asena var. Asena bacımız var. Ay o kafa yedi. Anam o da yedi. Oo, ne oluyor? Uçan headshotlar atıyoruz. Tabanca.
First blood.
Boz kendine. Kız Asena gel buraya. Hoppay. Şunlara hemen bir yardım.
Teşekkürler.
Oh my god. Nefesimi tuttum şöyle ve bir kill mi aldık gerçekten? Allah Allah. Ben daha fazla sanıyordum. Burada ne deneyebiliriz? Yakın mesafe denemek istiyorum. Deagle sonra deneriz. Adamlardan falan alırsak. Aslında Deagle da iyi kafa gidiyor dedi de. Zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum. Biz bir Thompson'la deneyelim arkadaşlar. Aa, bunlar hep aynı ya. Bak bak bak. Bir takımın içine düşmüşüm yahu. Şunların tipe bak. <laughs> Ay. Adamların hepsi aynıymış. Yahu ne yapıyorsunuz ya? Hoppay. Nasıl benim bombamı yemedi kimse ya? Buradalar. Ay help me help me. Tut tut tut. Oo, çok güzel headshot gidiyor. Bir dakika. Vallahi iyi de. Bir tane Deagle alalım bu silahların yanına. AN94 bende kolay kolay kafa giden bir silah değil arkadaşlar. O yüzden AN94'ü deneyeceğim. Adam böyle dümdüz durmadığı sürece kafa gitmiyor bu silah bende. O yüzden bir bununla deneyelim. Hemen tatlı bir Beyza'nın bombası. Önden bir yaralama yapabilirse çok güzel olur. Yapamadı. Yanlış yaptık az önce elimize aldığımız silahla. Adam nerede? Baba baba. Manyağa bak manyağa. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Ne işin var orada? Woohoo! Goodbye. <laughs> Çok iyiydi. Maç daha gireriz çünkü çok çekişmesiz geçti. Aferin. <gasps> İnanamıyorum. Öldük. Aa, resmen nazar ettik, gördün mü? Bahsettim mi bilmiyorum. Sesim biraz farklı geliyor olabilir arkadaşlar. Hastayım. Hastalanacağım ya da bilmiyorum. Boğazım acıyor. Bu yüzden farklı geliyor olabilir yani. Bu kadar. Bizon alalım. Yardım. Help me. Hayır. Ya o hiçbir şey yapamadık ya. Okey. Hemen hızlıca diğer maçımıza geçelim. MVP'li de verdik, görüyor musun? İyi iş yaptık ama kaç kilo aldık? 5 kilo aldık. Herkesten de çok hasarım var. Yani konuşmayayım bence. Hemen ikinci maç.
Evet, ikinci maçımız ile karşınızdayım arkadaşlar. <coughs> Aa, kıza bak kıza, aynı kombini yapmışız. Kız zenci. Elşa.
Neyse, bu arada sesimden de anlayacağınız üzere bir önceki maçımızın üstünden, aferin sana. Bir önceki maçımızın üstünden belli bir süre geçti. Aha. Benim kile nasıl kondu ya? Nasıl kafa gitti o ya? Oo, aman Allah'ım. Hile misin kız Beyza Hanım? Anlatacağım. Sakin olun arkadaşlar. Bacı da burada düşmüş. Sen benimle aynısın. Biz aynıyız. Neyse, ne diyordum. Ayarı denedim denedim, 60 yıldıza falan geldik. Ama istediğim maçlar çıkmadı arkadaşlar. Bir de araya pazar günü girdi. Video çekmeye vakit bulamadım. Ve ne oldu? Bir de hastalandım. Araya giren o sürede ben hastalandım. Öyle yani. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Çok güzel kafalar gitmedi mi az önce ya? Neydi öyle konuşurken bile kafa attık. Allah'ım ya Rabbim. Ayarı hiç beğenmemiştim ben normalde. Gene beğenmedim. Kız tut. Ah, senin bana bir can borcun vardı değil mi? Ay hayır. Burada burada burada. Come here, come here. Neyse. Ay konuşmaktan oyuna adapte olamadık arkadaşlar. Ya bayağı bir maç attım ben. Ama şey olmadı yani. Nedir onun adı? Düzgün şeyler çıkmadı arkadaşlar. Vuruşlar, bir şeyler. Herhalde ayardan yani. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Daha güzel ayarlarınız varsa şey yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Bacı da bana kalp veriyor. Ha, geldi. Bak bir öyle. Bir böyle yani özellik şey yapayım derken yanlışlıkla bastım. Kız. Hadi bombayı ye. Aa süper süper süper. Aa hayır ya. Ama şaka mı bu? Al işte. Gördünüz mü? Nanay oldu bizimkiller. Şuna bak. 2 kille devam ediyoruz. 1700 hasar. Bir şeyler yaparsak sevinirim arkadaşlar. Bakın. Bir de hastayım zaten. Bir maç daha uğraşmayacağım. Çok üzgünüm ama. Yani üzülerek söylüyorum. O yüzden bununla idare edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu böyle kapatmak istiyorum. Başka içerikler çekmem gerekiyor. Nasıl ya? Aa, Obama ne kadar güzeldi öyle. Sıkıştık burada.
Dur. Çok iyi kafa gitti. Bizim adamı düşürecekler. Dur. Can topla. Eyvah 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 eyvah. Ama bu kadar da olmaz. Vallahi bu kadar da olmaz. Donuk flash'ın bana gelmesi yani bu kadar olamaz. Gerçekten olamaz. Aa. Neyse. Ah be. Bizim Arap ne yapıyor orada mesela? Oo, iki kişi düştü. Çok iyi. Bakacağım ben. Çok güzel tararım beyefendi. Yeri geldi mi? Bu. Evet, winner. Yani düşürdük adamları ama alamadık kill arkadaşlar. Ne yapayım? Ne yapayım yani konuşamıyorum bile, görüyorsunuz halimi. 4-1. MVP ekranlarını da devrettik. Killerimizi çorlayanlara. Bu Arap herhalde değil mi? Arap olan aldı. Dur bakayım. 65 yıldız olduk. Bak kaç yıldızlık hatırlamıyorum şu an. 2300 hasar ile 4 kill aldık. Güzeldi. Killerimizin birçoğu da gitti ama iyiydi. Bu ayar böyle çok hoşuma gitmedi açıkçası. O yüzden yorumlara daha farklı ayarları da yazarsanız sevinirim. Ben bu ayar deneme olayını sevdim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağı yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.